Savcı morgdaki üç cesedi incelemek üzere gelmişti. Birinci ceset sırıtıyordu. Savcı, bu neden sırıtıyor diye sordu. Efendim, Milli Piyango'dan büyük ikramiyeyi kazanmış, sevincine dayanamamış, kalp krizi geçirmiş, ölmüş dediler. Savcı, ikinci ceset neden sırıtıyor lan demiş. Bunun da oğlu doğmuştu, sevinçten kalbine yenik düşmüş efendim demişler. Üçüncü ceset Temel'in kömür halindeydi. O da sırıtıyordu. Bu neden oldu? Niye oldu diye sordu savcı. Efendim, buna yıldırım çarpmış. Peki neden sırıtıyor lan bu? Fotoğrafını çekiyorlar sanmış efendim.